İlde birliği var. Ankara merkezimiz, Diyarbakır, Van ve Aydın.
Sen de gel. Gel diğer tarafa gel.
Düğmeye basılır.
Gel bir şey olmaz. Gel. Böyle düz giderken şöyle gidiyor. Sola
Burada da ver de.
Çok kötü.
Ee, şahıslar tarafından mı yakılmış, herhangi bir patlayıcı madde kullanılmış mı, yanıcı madde kullanılmış mı ya da doğal yollarla mı meydana gelmiş yangın? Eksen onu tespit etmeye çalışıyor.
Gurur duyduk, mutlu olduk. Çocuklarımızın e, kendi milli birliğimizi, bir bütünlüğümüzü e, görmeleri anlamında, bu konuda kullandığımız araç ve gereçleri tanıması anlamında çok özel bir gündü. Ben bugün kapsamında öncelikle İl Jandarma Komutanımıza çok teşekkür ediyorum. Orada bizi çok sıcak kanlı şekilde karşılayan komutanlarımıza çok teşekkür ediyorum. İlgi alaka noktasında biz çok mutlu olduk. Çocuklarımızın gözlerindeki pırıltıyı görmek bizler için çok daha heyecan vericiydi. İnşallah bundan sonraki faaliyetlerimizde de bu tarz günlerimizde çocuklarımızı, gençlerimizi hayat hazırlama anlamında birlikte çalışmaya devam edeceğiz.